Ne konuşacaksan konuş, dinliyorum.
Senin o ileri zekalı nişanlınla konuşacağım. Seninle değil.
Saçmalama kızım, biri görecek diyorum sana.
Nerede o? Nere? Ya görürlerse görsünler.
Allah'ım işler iyice sarpa sardı. Ne olur bir şey olsun, ne bileyim ya, bir gök gürlesin, yer yarılsın.
Rüyam Hanım. Aa, siz kimsiniz? Anlatacağım ben şimdi.
Bu hortumun ucu nerede?
Ben...
Atıştırıyor mu biraz?
Vallahi meteorolojiye sorduk, bu saatte yağış yok dedi ama.
Şaka gibi ıslanıyorum. Ne bu şaka mı?
Lan ne oluyor ya?
Ay ay.
Tuttum hayatım. Aa! Aa! Gitti benim.
Yok artık. Eyvah.
Lan kim açtı muslukları? Şükrü! Nurhan!
Ay, iyi misin Muhsin? Gel şöyle.
Adım bile atamam.
Ya, otur bari sandalye, bir sandalye getirsin.
Gitti benim.
Doktora haber verdik, çağırdık.
Kıpırdayamıyorum. Gitti benim. Gitti benim.
Oh, onca tedavi boşuna mı gitti yani?
Kemal'im, pardon, benim makyajıma bir akma falan var mı?
Ya Serpil görmüyor musun? Makyajın sırası mı şimdi?
Sakin ol canım, bir şey olmaz.
Adamın haline bak ya, belli gitti. Artık benimle çalışmaz ki bu.
Ay niye çalışmasın canım, çalışır.
Of of.
Sarp'ı gören oldu mu acaba?
Ay, doktor çağırmaya gitti.
Gelsene şöyle Allah aşkına.
Bırak dedim kolumu. Benim seninle konuşacak bir şeyim yok.
İyi tamam ben, tamam. Sen şunu al. Konuşmuyorsan yine konuşma, al.
Aa, nedir bu?
Aç da kendin gör.
Ay canım benim. Ne gerek vardı?
Ya aslında sana geldiğimde verecektim ama. Ya senin için nelere katlanıyorum görmüyor musun ya?
Ne yapayım aşkım, ben seni çok özlüyorum. Ay yüzük de çok yakıştı. <laughs> Öpeceğim seni.
Hayır, ay yok yok öpme. Uslu bir kız ol, sonra özlem gideririz. Hadi sen git, hadi hadi hadi. Hadi hoşça kal, hadi hoşça kal. Hadi.
Muhsin Bey iyi misiniz?
Of of.
Merak etmeyin. Ben şimdi helikopter ambulansa haber verdim, hemen gelecek buraya. Tamam mı?
Bir dakika, bir dakika ya. Ya ambulansa falan gerek yok. Ben şimdi hallederim.
Aa, Nurhancığım istersen sen artık karışma bu işlere.
Ya olur mu efendim? Belini bir kütlettim miydi hiçbir şeyciği kalmaz.
Bırak, bırak, bırak adamı rahat bırak ya.
Ya 5 dakikaya turp gibi olacak efendim.
La defol git evimden, hasta mısın, bela mısın, nesin ya?
Baba.
Sen karışma bu işe.
Ya Kemal Bey 5 dakika diyorum.
5 saniye bile tahammülüm yok sana.
Peki 4 olsun.
Defol git evimden.
Nihayet beklenen son.
Tamam, tamam oldu o zaman ya. Her şey için teşekkür ederim. Kesenize bereket. Yarın görüşürüz.
O biraz zor.
Hala duruyor ya. Hadi.
Vallahi Muhsin Bey ne diyeceğimi bilemiyorum ya. Vallahi billahi ya.
Efendim doktor birazdan geliyor.
Nerede o delikanlı?
Siz hiç merak etmeyin. Bir daha buraya asla uğrayamaz.
Aa, çağırın gelsin, gelsin çabuk. Hadi, hadi çağır, çağır. Hadi gelsin. Çağırın gelsin diyorum.
Delikanlı.
Efendim efendim.
Gel bakayım buraya.
Ben mi?
Eyvah, işler iyice karışacak.
Kesin.
Ya Kemal, senin bu damat fizik tedavi uzmanı mıdır, biyoenerji uzmanı mıdır, nedir kardeşim? 10 yıldır çekiyorum ben bu derdi. Vallahi düzeltti belimi.
Geçmiş olsun.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.